Havaların soğumasıyla birlikte vücut direncimiz düşmeye ve buna bağlı olarak da hasta olma riskimiz artmaya başladı. O yüzden bu videoda size bağışıklık güçlendirici tavsiyeler veriyorum. Bağışıklık dostu C vitamini kaynaklarını mutlaka beslenmenize ekleyin. Portakal, mandalina, greyfurt, biber ve ıspanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler sevdiğimiz C vitamini kaynaklarından. Antioksidan kaynakları vücudu serbest radikallere karşı korur. Yeteri kadar antioksidan almadığımızda vücudumuz hastalıklara açık hale gelir. Bu yüzden özellikle antioksidan açısından zengin olan kırmızı meyveleri beslenmenize ekleyin. Nar, yaban mersini, ahududu ve frambuaz sevdiğimiz antioksidan kaynaklarından. Doğal antibiyotik kaynaklarımız olan soğan ve sarımsağı da yemeklerinizde ve salatalarınızda mutlaka kullanın. Badem, ay çekirdeği gibi selenyum ve E vitamini açısından zengin olan kuru yemişleri ara öğünlerinizde tüketmeye çalışın. Havalar soğumuş olsa da mutlaka düzenli egzersizlerinize devam edin ve su tüketiminizi azaltmayın. Kan tahlilleriniz doğrultusunda vücudunuzda eksik olan vitamin veya mineraller varsa besinlerle veya gerekli durumlarda takviyelerle mutlaka yerine koymaya çalışın. Bağışıklık güçlendirici bazı takviyeler arasında selenyum, E vitamini, çinko ve C vitamini yer alabilir. Aynı zamanda bu aylarda kara mürver ve propolis takviyelerini de bir uzmana danışarak kullanabilirsiniz. Düzenli ve kaliteli bir uyku çekmek de vücut direncinizi yüksek tutmak için çok önemlidir. O yüzden mutlaka günde yedi saat ve karanlıkta bir uyku çekmeye özen gösterin. Diyet sürecinde olmasanız bile sağlıklı ve dengeli bir beslenme, yeterli su tüketimi ve düzenli egzersiz ile hastalıklara yakalanma riskinizi en aza indirebilirsiniz. Onun için mutlaka bizim gibi uzmanlardan destek almayı unutmayın.